Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Size iki tane iyi haberim var. Bir tanesi benim için iyi. İşte çünkü biraz sonra göstereceğim. Hani yarın hani ben FNAF 1 oyuncakları alacaktım ya. Yani sayayım yani hepsine. Bonnie, Golden Freddy ve Foxy. Bu kadar. Freddy ve Chica'yı almayacağım çünkü onları diğer ay alacağım veya 20 gün sonra. Çünkü iki tane. İki tane. Üç tane değil, iki tane. 20 gün sonra olabilir. Çünkü iki tane. Ve ben Golden Freddy, Bonnie ve Foxy'yi alacağım yani. Ve onları da yarın alacağım. Yani bugünden sonra yarın. 5 gün geçti artık. Yani yarın 5 gün geçti veya bugün de geçmiş olabilir. Bugün veya yarın 5 gün geçti işte. O yüzden de öyle. Ve diğer benim için iyi olan haber ise sizin için ama ne alaka diyeceksin. Dıdıdıdın. Foxy'nin kafası çıkıyor lan. Şimdi ben niye Foxy'nin kafasını günlerdir bugüne kadar çıkartmadım? Çünkü neden çıkartmadığımı en baştan en sona kadar anlatacağım. Şimdi biz bunları kemer altından aldık, tamam mı? Kemer, annem kemer altında vardır dedi ama ben inanmadım. %20 inandım. Diğer kalan yüzdesinde de inanmadım. Ve anne olduğu için azıcık inanıyordum yani. Birazcık daha çok inanıyordum. Ve kemer altında bulduk. Yani bulduklarımız bunlar işte. Zaten diğer Bonnie'yi siz bilmiyorsunuz diğer Bonnie'yi. Ama ben göstermiştim ya. O videoyu izleyenler bilir. Eski Bonnie değil bu. Yani aldıklarımız Foxy, Bonnie, bir de Mangle. Mangle'dı. Bu üçlü. Bekleyin, bunlar değil. İşte bu üçlüyü aldık arkadaşlar. Öyle. Ama şimdi diyeceksiniz ki neden Foxy'nin kafasının çıktığını göstereceksiniz. Şimdi biz ilk FNAF oyuncaklarımı aldığımızda, yani figürleri aldığımızda bunun kafası çıkmıyordu. En son ben bunun kafasının çıkması için şöyle zorlamıştım. Yani iki elimle şöyle bir yandan buraya tutup bir yandan şuraya çekiyordum. İşte tableti tuttuğum için gösteremeyeceğim iki elimi. İşte şöyle kafasını çıkartmaya çalışıyordum ki çat.
Ne oldu? Küt diye kırıldı. Şuralar çıktı. Abi çıkmamış şurası diyenler de şöyle. Baksanıza çıktı oğlum, çıktı. Çıktı gitti. Ve artık çıktığı için kafası da böyle dönebiliyordu. Ve böyle yukarı aşağı gidebiliyordu. İşte bunun kafası çıkmadığı için bunu gösterdim. Bunun kafası çıkmadığı için bu çıktı. Bu çıkmıyor. Bunun kafası çıkmıyordu ama bunun kafası çıkıyordu. Ama şimdi biz Foxy'yi alırken ben şey dedim satıcıya, kemer altında. Satıcıya dedim ki abi Foxy'nin kafası çıkıyor mu dedim. Çıkıyor. Şöyle baktı hafiften. Sonra da evet çıkıyor dedi. Ama ben çok da inanmadım. Çünkü neden inanayım? Neden şunun kafası çıkmadıktan sonra inanayım? Zaten neden böyle olduğunu biliyorsunuzdur. Neden inanmayacağımı biliyorsunuzdur. Ve inanmadım. Çünkü tam almadan önce bir baktım şöyle kıpırdamıyordu şöyle kafası. Kafası böyle böyle kıpırdamıyordu. Sonra da ama ben hafif bakmıştım veya orta bakmıştım. Şöyle şöyle dönüyor mu diye. Sonra kafasını çıkartmayı denedim. Birazcık sert olduğu için çıkmadı ama ben bugüne kadar yanlış yapıyormuşum. Aslında şöyle bugün de nasıl çıkarttım? Şöyle çıkarttım. Bunun kafasına böyle bir hareket ettiresim, çıkartasım geldi. Sonra da şöyle azıcık bir oynattım. Kafası buradaydı. Şöyle oldu. Şöyleydi, böyle oldu. Sonra da bir baktım. Şey dedim kendime. Aa ben malmışım. Bugüne kadar böyle mallık çekmişim. Yani şey demişim. Şey dedim kendime. Aa ben bugüne kadar mal mıydım? Ne kadar malım? Aa oh my god. Hiç şaşırmadım mal olduğuma dedim. Ve kafası çıktı. Yay! Yay! <laughs> Kırık mal satmışlar oğlum. Neyse siz iyice bakarsanız kırık olmayan başkalarını görürsünüz. Kemer altında.
Puh. Evet. Foxy kafası. Beyinsiz Foxy. Neyse, video bu kadar. Ana 6 dakika olmuş ya lan. Hadi Foxy kulağını göstererek videoyu kapatıyor arkadaşlar. Umarım Foxy'nin kulak kirlerini görmüyorsunuzdur. Foxy'nin kulak kirleri. Hadi bay bay arkadaşlar, ben gidiyorum. Hadi bay bay arkadaşlar. Gözümün içine bak. Hadi bay bay arkadaşlar. Şşş. Niye böyle? Heh, bye bye.